Assassin's Creed Valhalla dün akşam saatlerinde duyuruldu. Bosslogic'in yaptığı 9 saatlik bir çizim yayınında teker teker en baştan çizerek Assassin's Creed Valhalla'yı duyurdu. Evet, bu hakkında hemen küçük küçük bilgilerle hızlıca başlayalım derim. Valhalla'yı 15 stüdyoda geliştiriyor. Ubisoft'un 15 tane stüdyosu geliştiriyor. Ve şu ana kadar yapılan en büyük oyun olması planlanıyor. Şu ana kadar bildiklerimiz böyle oyun hakkında. Ve oyunun yapımcısı Ashraf Ismail, yani serinin en fazla sevilen oyunlarından iki tanesi olan Origins ve Black Flag'in ana direktörü. Yani bu ne demek oluyor? Assassin's Creed Valhalla'da çok iddialı bir oyun olacağı benziyor. Eğer Ubisoft'un Unity'deki yaptığı gibi hype'ı yok etmezse, oyunun bug'larıyla, işte oyunların atmasıyla, şudur budur, FPS sıkıntılarıyla falan halledip tamamen gelirse oyun bu yılın damga vuran oyunlarından bir tanesi olabilir. Oyun için tabi çok fazla beklentilerimiz var. Dün akşam ben saat 3'ten, gündüz 3'ten akşam 11'e kadar aralıksız izledim. Ve izlediğinizde boş kalmasın diye Ubisoft şöyle bir şey yapmış. İzlediğiniz zaman sol üstte sorular çıkıyor. Assassin's Creed evreniyle alakalı. Atıyorum Ezio'nun babası kimdir? Ezio'nun amcası kimdir? Bu sorulara doğru cevap verdiğiniz zaman 10 tanesine size yine oyun için bir kozmetik verecek. Tam ne olduğu belli değil. Yeni oyun çıktığı zaman ortaya çıkacak o kozmetik ama şu an kazandığınız zaman büyük ihtimal güzel bir şey olması lazım. Onları göreceğiz yeni oyunda ve tahminlere gelelim şöyle. Bu akşam saatlerine saat 6 gibi, şu an saat 2, 4 saat sonra Assassin's Creed Valhalla'nın trailerı gelmesi bekleniyor. Ne bekleyebiliriz? İskandinav mitolojisi var bir kere. İskandinavya ve İngiltere'ye olan raidler olacak. İngiltere'ye olan saldırılar göreceğiz. Viking karakteri olacak. Yine kendimiz Viking olacağız. Ben yine çift karakter bekliyorum. Odyssey'de olduğu gibi. Kassandra da olabilir. Yani Kassandra ve Alexios gibi iki tane bir kadın, bir tane de erkek karakter bekliyorum. Oyuncunun seçimine bağlı olarak yine değişecek. Yine Odyssey'de olduğu gibi çok fazla seçenek bekliyorum. Yani Odyssey'de pek derin değildi. Yani iki tane sonucu bağladığınız zaman A'yı da seçseniz, B'yi de seçseniz sonuç yine A'ya denk geliyordu. Ama Valhalla'da biraz daha derin olacağını düşünüyorum bu şeylerin. Sonuçları en az Witcher 3'teki gibi kadar derin olabilir Valhalla'da. Oyun için tabi çok fazla beklenti var.
Tahminlerden bir tanesine gelecek olacaksak oyun bu yılın sonuna doğru çıkacak. En başta Assassin's Creed oyunları genellikle Nisan ayının ortası gibi duyurulur. Ekim, Eylül gibi, Eylül sonu, Ekim başım gibi çıkardı normalde ama şu an koronavirüs olduğundan dolayı biraz daha geç çıkabilir diye söyleniyor. 2020'nin son ayları, yani Aralık ve Kasım ayları civarında çıkması bekleniyor. Tabii daha fazla ertelenmez oyun dünyası şey olarak koronavirüsten dolayı. Aralık ayında oyunu beklememiz normal. Büyük bir ertesi olacağını düşünüyorum ben. Tüm İskandinavya'ya taşıyacağı İngiltere ve Fransa civarında olacağını düşünüyorum. Buna kadar bekleyebileceğimiz, şuna kadar diyebileceğim çoğu şey böyleydi. Pek fazla bir şey yok çünkü daha trailer gelmedi. Trailer saat Türkiye saatiyle akşam 6'da gelecek. 2,5-3 dakika civarı bir trailer olacağını düşünüyorum. Haftaya da gameplay gelecek. Ne kadar olacağı belli değil ama gameplay geleceğini söylediler. Bu konuda yine aşağıda atarım aşağıya da Assassin's Creed Valhalla'nın o bosslogic için yaptığı resmin 4K olmuş halini. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz abone olursanız mutlu olurum. Yeni videolardan haberdar olmak için çanı açmayı unutmayın. Görüşürüz. Yeni bilgilerde sizlerin karşısında olacağım yine. Sağlıcakla kalın.